İnşallah bu proje kapsamında Şahinbey Belediyesi'nin sınırları içerisindeki mesleki eğitim merkezindeki öğrencilerimiz sadece bizim verdiğimiz bin iki yüz, aylık bin iki yüz yetmiş beş T L'lik parayı değil, aynı zamanda ilave olarak beş yüz T L'yi de almış olacak. Sayın Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim. Yaklaşık bir nokta dört milyarlık eğitime katkılar için çocuklarımızın imkanlarını artırma, onları kültürümüzde, sanatımızla buluşturma ile ilgili yıllardan beri vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ederim.
Mesleki eğitim merkezlerini yeniden işlevsel hale getirdiğimizde Şahinbey Belediyesi olarak yaptığımız ve bin yüz tane iş yeri bulunan Şahinbey Oto Sanayi Sitesi içinde bulunan merkezimizi, sosyal tesisimizi mesleki eğitim merkezi olarak Milli Eğitim'e tahsis ettik. Ve şu anda burada sanayinin içerisinde bin iki yüz tane öğrencimiz burada hem eğitim alıyor hem de aynı site içerisinde ustalarımızdan meslek öğreniyorlar. Gençlerimizin istihdamını artırmak, ülke ekonomimize katılımlarını sağlamak, şehrimizin yeni mennan ustalarını yetiştirmek, gençlerimizin yetişkin olduklarında kendi ayakları üzerinde durabilmelerini sağlamak amacıyla birazdan imzalayacağımız bu protokolle birlikte devletimizin gençlere vermiş olduğu asgari ücretin yüzde otuzu tutarında bin iki yüz otuz T L'ye ilave olarak biz de Şahinbey Belediyesi olarak her ay dört yıllık eğitim süreleri boyunca kesintisiz yazda devam edecek şekilde aylık beş yüz T L bu öğretim eğitim dönemi için. Yani bugün protokolü imzalayacağız. İnşallah bir Temmuz'dan itibaren ailelerin hesabına, özellikle de annelerin hesabına beş yüz T L yatırmaya başlayacağız. Bu önümüzdeki eğitim sü-, süresi boyunca devam edecek. Önümüzdeki yıl iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim dönemi başladığında bu rakam altı yüz T L'ye çıkacak ve bir sonraki yıl altı yüz elli ve bir sonraki yıl yedi yüz T L olmak üzere devam edecek.
İşin arkasında durabiliriz. Çoğumuz motor üzerinde e, kötü olur. Ayağa kalktığımız yerin de belirli kuralları var.
Öğrencilerimiz buradan mezun oldukları zaman hem lise diplomasına sahip olacaklar hem de e, ustalık belgesine, iş yeri açma belgelerine sahip oluyorlar. Bakanlığımız işletmelere ve öğrencilerimize, Şahinbey Belediyesi de öğrenci ve velilerimize maddi destek sağlamaktadır.
Şu an bakanlığımız ve belediyemiz işçi konusunda ve ara eleman konusunda bizi çok destekliyor. Teşekkür ederiz.
Şahinbey Mesleki Eğitim Merkezi'nde okuyorum. Buraya bir meslek öğrenmeye geldim. Bu şekilde hem meslek öğreniyorum hem de lise diplomamı almış olacağım. Bu desteklerden dolayı Milli Eğitim Bakanımıza, Şahinbey Belediye'mize ve ustama çok teşekkürler ederim.
Şahinbey Mesleki Eğitim Merkezi'nden geldim. Hem burada para kazanıyorum, hem okuyorum, hem de meslek öğreniyorum. Ben de okuduktan sonra hem ustalık belgemi, hem kalfalık belgemi, hem İ S O belgemi alacağım. Bu desteklerden dolayı hem bakanımıza hem de Şahinbey Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederim.